Herkese merhaba P E S severler. Arda Güler kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efsane bir bölüm ile karşınızdayım bugün. El Clasico var, Şampiyonlar Ligi var. Var da var bu videoda. Hiçbir şey eksik olmayacak. İşte oyuncular soyunma odasındalar. Barcelona ile karşılaşmak her zaman özeldir diyor. Tabii ki de Modric kaptan, tabii ki de Barça ile her zaman karşılaşmak özeldir. İlk Barça maçımızı, ilk El Clasico'yu hatırlayın, Arda şov yapmıştı. Bugün de Arda'dan aynı şovu bekliyoruz. Fazlasını bekliyoruz hatta. Göster kendini Arda. İşte oyuncular sahaya çıkıyorlar. Bir tarafta Lewandowski kaptan, bir tarafta Modric kaptan. Müthiş bir ambiyans var. İşte görüyorsunuz tribünleri. Gerçekten muazzam görüntüler var şu anda. Nou Camp'ta müthiş görüntüler, işte Barcelonalı oyuncular ve Real Madrid'li oyuncular. Bugün buraya Barcelona'yı üzmeye geldik. Kusura bakmayın. Müthiş bir koreografi gösterisi var. Türkiye'dekiler kadar olması da idare eder diyelim ve karşılaşmaya Barcelona başlıyor. Haydi Arda. Bugün de şovu bekliyoruz senden. Araujo. Bıraktı, sağda Sergi Roberto var. Roberto gönderdi. Frenkie de Jong. Orta alanda De Jong. Lewandowski'yi düşündü. Odriozola mıydı o? Kimdi lan? Nacho. Nacho müthiş müdahale. Arda adamın içinden çalım yapmaya çalışıyor. Şimdi Lewandowski aldı. Nacho iyi müdahale. Odriozola, Nacho gönderdi ileri. Şimdi pas Arda'nın önüne. Arda Güler. Dakika beş, Arda'ya geliyoruz. Arda'nın vuruşu ama yatarak müdahale. Ter Stegen gönderdi ileri Lewandowski'ye doğru. Alamadı Nacho. Şimdi Lewandowski tehlikeli geliyorlar. Ansu Fati, Lewandowski kaçıyor. Şimdi onun önüne doğru dikkat. Lewandowski kaleci çıktı. Kaleciden Lewandowski vurdu. Courtois aferin. Courtois aferin, korner. Tehlikeli dakikalar. Marcos Alonso topun gerisinde. Alonso yaptı ortayı içeri Oriol Romeo'ya doğru. Romeo indirdi geriye Roberto'nun önüne doğru. Arda kapat onun önünü. Arda alırsın. Aferin Arda. Devamı gelsin Arda. Al onu artık Arda. Alamadı Romeo. De Jong. Frenkie de Jong. De Jong bıraktı, müthiş müdahale Odriozola. Atak devam edecek De Jong. Kessié. Haydi De Jong olmadı. Odriozola olmadı. Off, faul, faul mu? Offside mi? Offside. Topun gerisinde gönderdi ileriye doğru uzun bir atış. Konde indirecek Alonso. Marcos Alonso kaptırdı. Şimdi Carlos. Arda. Arda ya Oriol Romeo musun? Nesin, bir rahat bırak lan Arda'yı.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim.
Sinan, Sinan.
Şimdi kontra şansı Arda aldı. Arda. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Vinicius Junior sağdan nefis bir boşluk var. Bir vuruş kaleci. Atak devam edecek mi? Aldı. Vurdu yine kaleci. Carlos. Bir önceki bölümde çok saydırmıştık Carlos'a. Kötü oynuyor diye eleştirmiştik. Bakalım bugün hatalarını telafi edebilecek mi Carlos? David Alaba yaptı ortayı yine Arda'ya doğru ama karşıladı savunma. Atak devam edecek Rodrigo. Rodrigo pası verdi şimdi içeriye doğru. Romeo kesti, Arda aldı önüne. Ya üzerinde plase ama Ter Stegen. Ah be Arda. Daha iyi vurabilirdin Arda. Çok müsaitti pozisyonun. Daha iyi olabilirdi. Alonso. Marcos Alonso'dan Oriol Romeo. O da bıraktı Frenkie de Jong. De Jong bıraktı Lewandowski. O da bıraktı Romeo. Romeo bıraktı Lewandowski. Allah geliyorlar ama. Alaba. David Alaba. Courtois.
Arda Güler kafayla indirdi ama nereye indirdiği hakkında hiçbir fikri yok. Şimdi Rodrigo. Rodrigo olmadı. Şimdi Carlos. Carlos, Arda boş. Şimdi Arda'nın önüne doğru. Arda çaprazda. Baktı içeriye. Çevirdi topu. Şut ve gol! Vinicius Junior. Asist Arda Güler. Gol Vinicius. bir sıfır öne geçiyoruz El Clasico'da. Nou Camp'ta öne geçiyoruz. İşte bakın Rodrigo'nun bu mücadelesi. Seken top Carlos. Arda harika kaçtı ileriye ve bencillik yapmadı. Çevirdi içeriye ve Rodrigo, özür diliyorum Vinicius vuruyor ve atıyor golü. bir sıfır öne geçiyoruz deplasmanda işte. İşte Arda Güler asistini yaptı. Yine Barcelona yine boş geçmiyor. Golünü atmasa da asistini yaptı, helal olsun. Modric. Mendy. Mendy bıraktı Vinicius. Vinicius'tan geriye Modric'e. Modric. Nefis bir pas Mendy'ye. Mendy. Mendy. Mendy çekti Arda'ya. Arda. Arda klas bir hareket. İki kişi peşinde Arda'nın. Geriye döndü şimdi Modric. O da bıraktı tekrar Arda'nın önüne, sol kanatta Arda. Bıraktı şimdi Mendy. Mendy tekrar Arda'nın önüne attı. Arda baktı içeriye. Yaptı ortayı. Bir kafa gelir mi Carlos'tan? Ah be. Ulan o kadar da boyum var. Derken Carlos aldı topu. Şut! Kaleci! Dönen top dışarıya. Ah ulan be. Ter Stegen dakikalar kırk üç gönderdi ileriye doğru. Ansu Fati orada kafayı vuramadı. Aferin, top bizde. Şimdi Alaba gönderdi ileriye. Nefis gönderdi Rodrigo. Bıraktı Arda'ya. Arda ama adamın üzerine üzerine topu sürüyorsun Arda. Derken top bizde. Vinicius. Şimdi aldı Arda. Ya Carlos çekilsene önümden. Aldı Arda. Uf Carlos ya. Külli zararsın Carlos. Allah çarpsın külli zarar ya bu adam. Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Haydi ikinci yarıda da golleri bulalım ve derbiyi kazanalım. Arda Güler. Senden çok şey daha bekliyoruz Arda. Haydi devam. Arda aldı şimdi topu sağ kanatta. Frenkie de Jong karşısında Arda. Oho, çok klas bir hareket Arda'dan. Modric gönderdi sağda. Odriozola hareketli ama alamadı Odriozola. Alonso'yu çarptı. Yetişeme ona inşallah. Yetişemedi. Odriozola kullanıyor hemen. Arda sokuluyor yanına. Uzun kullanacak Odriozola. Modric'e gönderdi. Modric kafayla Arda'yı indirdi. Klas kontrol. Odriozola'ya bıraktı. Odriozola Arda'ya bıraktı. Arda Güler aldı. De Jong karşısında çekti topu Arda. Baktı kaleye. Vurdu direkt. Hayır olmaz direkt. Her şey olur direkt olmaz ulan ya. Olmaz bu maçta olmaz ya. Yine aldı Arda göğüs kontrol. Arda dışarıya. Ulan niye girmiyor bunlar? Niye? Niye ya? Gönderdi ileriye doğru. Orada kim var? Bakıyorum kimse yok. Odriozola var ama ona kadar kötü bir top kontrolüydü öyle. Şimdi çok da kötü pas Odriozola. Eskiye döndün yani. Bir maç çok iyi oynadın diye.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Eskiye dönüyorsun herhalde, daha da hayırlısı bakalım. İyi pas Arda'nın önüne Odriozola'dan ama Kunde maşallah derken Arda aldı topu. Nefis aldı Arda. Arda girdi içeri. Şut kaleci.
Yine kaleci. Tuh lan size. Birinde dışarı gider, birinde direkten döner, birinde kaleci. Bu çocuğun niye bir şansı gülmüyor ya? Carlos çıktı, Brahim Diaz girdi. Joselu yok mu ya? Joselu niye girmedi? Köşe vuruşunu kullanacak Alaba baktı içeriye. Yaptı ortaya ama çok kötü orta derken dışarıya. Brahim Diaz. Vuruşu dışarı gitti. Dakikalara bakıyoruz. Dakikalar altmış iki Ter Stegen. Pas olarak kullandı Araujo. Araujo gönderdi. İlkay. Geriye gönderdi Ter Stegen. Araujo pas yapıyor Barcelona. Kendi yarı alanda Sergi Roberto. Şöyle geriye döndü. Araujo ile oynadı. Araujo ortaya Toni Kroos iyi indirdi. Modric. Onun pası şimdi Arda'ya. Arda. Arda çek. Hocam gerçekten bir tuhafsın. Lewandowski geriye döndü. Frenkie de Jong. De Jong aferin Romeo, helal olsun. Şimdi Modric. Modric'ten Arda'ya. Arda çekti, Arda araya nefis bir pas düşündü ama Vinicius. Ah, alırsın aslında Vinicius. Senin fiziğin daha iyi Roberto'dan ama alamadın bir türlü. Lewandowski indirdi geriye, aman aman dikkat dikkat sekmeyin. Mendy ile oynuyoruz. Yine bir sıfır öndeyiz. Yine tehlikeli skor maçın sonlarına doğru artık girerken. Odriozola sağda bomboş. Şimdi Arda sokuluyor yine yanına. İyi pas Arda'ya. Arda. Arda'dan Odriozola'nın önüne öyle milimetrik bir pas ki daha ne yapsın. Şimdi Arda tekrar aldı topu. Baktı içeri. Yaptı ortaya Arda. Ah, ters kafa korner. Yine orta Arda'dan köşe vuruşu. Dakikalar yetmiş altı. Dembele girdi oyuna Barcelona'da. Alaba baktı içeriye. Yaptı ortaya Arda'ya doğru. Arda yükselecek ama Araujo karşıladı. Dönen top Modric. Modric aldı, Arda'ya verdi. Arda ceza alanında kaç kişi peşinde Arda. Şimdi döndü sola Alaba. Baktı içeri Alaba. Yaptı ortayı. Bir rovaşata denemesi geçmedi. Şimdi Kroos'un önünde. Kroos bıraktı Arda'ya. Arda ama çok kalabalık. Döndü şimdi Odriozola. Tek top içeriye Brahim Diaz. Brahim Diaz ama o kadar kalabalık ki. O kadar kalabalık ki defansı Barcelona'nın maşallah beşli mi oynuyor, yedili mi oynuyor. Adam geç geç bitmiyor. bir sıfır gerideler ama bu kadar savunma gerçekten enteresan. Alonso. Kounde ile oynadı Kounde. De Jong, Christensen gönderdi orta alana. İlkay kafayla indirdi Ansu Fati. Tehlikeli. Ansu Fati indirdi Dembele'ye. Dembele. Dembele bıraktı. Ozan Tufan mı?
I'm sorry ah.
Lan Ozan Tufan'ın ne işi var oğlum burada? <laughs> Ozan'ın ne işi var lan? <laughs> Allah kahretmesin Ozan seni. Roberto aferin Modric. Ulan Ozan Tufan'ı almış Barcelona ya.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Allah Allah, transfer başarısı helal olsun. De Jong yaptı ortayı içeriye doğru. Dembele orada. Dembele kafayla indirmedi. Alonso'ya sekti top. doksan artı iki oğlum, son dakikada yemeyin. Faul yapın, bir şey yapın. Alonso içeriye bıraktı Ozan. Hayır Ozan bırakma. Hayır İlkay. Tut onu kaleci. Aman aman. Oğlum Ozan'a laf ediyordu, az daha asist yapıyordu ha.
I'm sorry ah.
Courtois oyalan oyalan. Bir bitirdi. Yeniyoruz. Nou Camp'ta da yeniyoruz. Bernabeu'da da yeniyoruz. Helal olsun çocuklar. Arda'nın asisti. Vinicius'un golü. Müthiş bir oyun. Yani daha ne olsun ya, daha ne olsun, ne olsun. üç puanla Atletico Madrid'in önünde liderliğimizi sürdürüyoruz La Liga'da. kırk bir maç on gol sekiz asist. Arda Güler istatistikleri devam ediyor. İyi, fena değil. İyi gidiyor ilk sezonumuz. Real Valladolid bir sonraki maç. Ondan sonra Paris maçı geliyor. Allah, Paris maçı var ya, çok fena olacak Paris maçı derken.
Ne oluyor lan?
Arda oyun planında yok diyor.
Dinlendiriyor mu bizi acaba? Paris'te, Paris için dinlendiriyor bence ya. Yenmişiz bir sıfır Valladolid'i. Yine üç puan devam ediyoruz. Liderliğimize bizi büyük ihtimal dinlendiriyordur ya. Eğer bu maçta da sıkıntı olursa yalnız büyük mevzu koparırım. Onu da söyleyeyim. Perez'e kadar gider bu iş. Böyle bir maçta oynamam lazım. Aynen öyle. Kendi evimizdeyiz. İlk maçı kazanmıştık. Arda Güler ilk on birde oynayacak. Helal olsun Arda, işte bu maç için hocamız bizi dinlendirmiş demek ki. Metropol Arena'dayız. Real Madrid Paris Saint Germain maçı. Müthiş bir maç işte. Kaptanlar en öndeler. Arda nerede ya? Arda küçük olduğu için gözükmüyor. Carvajal kaptan en önde. Marquinhos kaptan Paris'te en önde. Müthiş bir ambiyans var. Şampiyonlar Ligi ambiyansı. Haydi çocuklar. Bu maçı da alalım ve bir Real Madrid kimliğini iyice bürünelim. Önce Barça galibiyeti, sonra Paris'i Şampiyonlar Ligi'nden elemek gerçekten tam da Real Madrid'e yakışan bir şey olacak. Tabii Mendy böyle orta açarsa bunu yapamayız ama onu da baştan söyleyeyim. İnşallah Mendy'dir o. Alaba mıydı Mendy miydi göremedim ama. Mbappe'ye doğru bir uzun top indiremedi şimdi Nacho. Nacho bıraktı Toni Kroos. Aman Kroos aman. Şimdi iyi pas. Arda aldı topu. Arda'dan sağ kanada nefis bir pas Carvajal'e. Carvajal yaptı orta içeriye doğru. Joselu geriye indirdi nedense. Şimdi Camavinga Arda'ya verdi. Arda çekti Verratti'den. Sağ kanada bıraktı Carvajal. Çekti Carvajal. Yaptı ortaya ama Kurzawa ve korner. Kurzawa tek başına kalınca geriye döndü. Verratti. Verratti Kroos orada. Aferin Kroos. Haydi bir kontra Kroos. Haydi bir kontra. Şimdi Rodrigo'dan Arda'ya. Müthiş geliyoruz şu anda. Arda Güler'le geliyoruz. Arda Güler'le geliyoruz. Arda bıraktı şimdi Rodrigo'ya. Rodrigo bıraktı Arda, ceza alanına girdi Arda. Arda vuracak ama ayağına mı vurdular? Topuna mı değdiler? Bir şey yaptılar Arda'ya. Geriye dönüyor Eder Militao. Bıraktı, iyi bıraktı Carvajal. Rodrigo önünde. Carvajal'den Rodrigo'ya. Rodrigo Kurzawa karşısındaydı. Bir çalım hocam, faul. Faul tabii ki. Yalnız şöyle bir durum var. Bizim hocamız ligdeki dandik saçma sapan takımlara karşı defans yaptırıyor bizi. bir sıfır öndeyiz. Paris'te Paris Saint Germain önünde bizi hücuma kaldırıyor. Allah Allah çıkın modunda. Neden böyle bilmiyorum. Yani taktik mi diyeceğim, teknik mi, nasıl bir taktik anlamadım. Bizim mi kafamızı karıştırarak hoca bir şeyler elde etmek istiyor, onu da anlamadım. Öyle enteresan bir durum var şu anda. Aşraf Hakimi gönderdi ileriye doğru Eder Militao Mbappe'den önce. Aman Militao, yapış Mbappe'ye, bırakma sakın. Bir bırakırsan çünkü geçmiş olsun. Şimdi Bellingham. Jude Bellingham sol kanatta aldı topu Martin Skriniar karşısında. Arda sokuluyor Bellingham'a. Bir çalım Bellingham'dan. Bellingham. Bellingham hocam faul. Hocam çocuğa vuruyorlar, ayıptır ya. Ya tamam, Arda gün gölgesinde kalmış olabilir biraz ama bu arada Arda'ya doğru bir pas ama son anda Marquinhos touch. Donnarumma gönderdi Aşraf Hakimi'ye. Hakimi. Hakimi bıraktı Fabian Ruiz. Ruiz bıraktı Neymar. O da bıraktı Verratti. O da bıraktı içeri Kurzawa'ya. Kurzawa içeriye bıraktı Neymar'ın önüne. Dikkat çocuklar, Neymar aman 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 aman. Yapmayın böyle şeyler. Şimdi Joselu bıraktı Arda'ya. Arda sakiniz. Sakiniz. Vücudunu iyi koydu Arda. Carvajal'e verdi ama Carvajal ya. Adam önde kaldı ama bir şey demedim. Kaçıyor şimdi. Oho. Tutuk oynuyoruz biz bugün derken Bellingham girdi araya. Jude Bellingham iyi sakladı. Gördü Arda'yı. İyi de gördü. Arda iyi sakladı.
Hadi. Aferin Camavinga. Şimdi vardı. Arda aldı. Ters ayak ama olsun. İçeriye bir pas düşündü ama. Niye öyle gitti ya? Ben orta gibi açtım. İçeriye de ayak dışı şut gibi attı. Enteresan. Şimdi önündeki boş alanı değerlendiriyor. Şimdi Arda'ya verdi. Arda. Arda aradan ama Arda ya. Bu ince pasları atabilmelisin. Şşt Arda. Bak top kaybedince öyle kayarak pislik yapma Arda. Bak kart yedin görüyor musun? Soğukkanlı ol ya. İnşallah ikinci yarıda böyle geçer. Şimdi ileriye bir uzun top. Neymar dokundu alamadı. Toni Kroos aldı. Kroos'tan Arda'ya. Arda iyi aldı önüne. Aradan bir pas düşündü ama Marquinhos uyandı. Donnarumma gönderdi. Asensio'ya doğru. Kafayla Nacho indirdi ama Neymar'ın önüne yapmayın. Carvajal. Carvajal. Şimdi ortaya bıraktı Arda bomboş. Arda Güler aldı. Fabian Ruiz'den çekti topu. Sola bıraktı Vinicius. Vinicius. Mendy'ymiş, özür diliyorum. Şimdi Arda Güler. Arda. Arda sol kanadı hızla taşıdı topu. Yaptı orta içeri ama Hakimi'ye çarptı Donnarumma. Dakikalar elli beş. Aşraf Hakimi sahada. Hakimi. Hakimi gönderdi ileri Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe indirdi ama aman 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 Nacho sakin. Sakin. Gönderin ileriye doğru. Tamam. Marquinhos indirebilir misin? İndiremedi zaten. Şimdi Bellingham aldı. Kafayla sol kanada nefis bıraktı Mendy'nin önüne. Mendy baktı içeriye. Mendy çekti topu geriye. Yaptı ortaya ama yine kucağına kalecinin, yine kucağına. Bizim ortalar hep kalecinin kucağına maşallah. Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe indirdi. Kafayla çok iyi top bizde. Arda. Arda iyi sakladı Arda. Şimdi bıraktı Rodrigo. Araya kaçıyor şimdi Joselu. Joselu ya. Hiçbir halta yaramadın bugün Joselu sen. Açık söyleyeyim hiçbir halta yaramadın. Fabian Ruiz. Gönderdi Neymar'a. Neymar. Neymar bıraktı Kurzawa'nın önüne doğru. Yetiş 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 yetiş. Kurzawa. Kurzawa ortalıyor. Yedik. Ya, ya başlayacağım yapacağınız şeye. Yani Carvajal Allah rızası için şurada. Ya şurada şu adama nasıl bu ortaya açtırırsın? Nacho sen Mbappe'ye nasıl vurdurursun ya? Mendy çıkıyor, Rüdiger giriyor. Al gol yedik, bir de defans hamlesi yaptık. Hücum hamlesi yapmamız gerekirken maç şu anda bir bire geldi. Çok kötü oldu bu da. Arda'nın önüne iyi kaldı top. Haydi Arda. Değiştirsen değiştirsen bu skoru sen değiştirirsin Arda da kimse yok ki baksana. Ne yapsın Arda? Aferin Eder Militao adamsın ama Verratti bırakmıyor ki. Yapıştı topa, yapıştı yapıştı. İleriye doğru bir uzun top. Skriniar'a doğru. Martin Skriniar kafayı indirdi Mbappe'ye doğru Nacho. Tekrar Skriniar. O da ileri çıkıyor. Neymar. Neymar'dan Martin Skriniar'a. Martin Skriniar'dan Bernat'a. Bernat bıraktı Mbappe'ye. Dikkat çocuklar. Aman Rüdiger yeni girdin sen oyuna var ya yer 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 onu Rüdiger yer. Paris yüklenmeye başlıyor üstümüze. Joselu çıktı. Carlos girdi. Joselu çok kötüydü bugün. İnşallah Carlos birazcık kıpırdar bir şey olur. Yani sıkıntı yoksa on beş dakika kaldı. İş sarpa saracak gibi. Şimdi Diallo indiremedi Kimpembe. Gönderdi ileriye doğru ama top bizde çok iyi. Rüdiger. Aman Rüdiger. Aman Rüdiger. Aman aman aman.
Korkuyorum. Mendy pardon ya. Mendy mi? Rüdiger mi? Kimse. Bıraktı Toni Kroos. Bir uzun top ileri Rodrigo mu? Eder Militao da çıkmış ileriye. Şimdi Carlos. Carlos kafanla bir top indir. Bir şey yap. bir doksan beş iki metre adamsın ya. Camavinga iyi indirdi. Şimdi bir uzun top ileriye doğru ama ya saçma sapan pas atmayın ya. Doldur boşalt doldur boşalt. Allah Allah. Fabian Ruiz indiremedi. Kimpembe indirdi. Kimpembe yetiş ona. Yetiş ona. Uf pis vurduk. Allah! Hayır kaleci çıkma çıkma. Manyak mısın? Lan Mbappe boş içeride. Hayır. Hayır aferin. Aferin Courtois. Allah'tan kötü orta açtı var ya. Oğlum ileriye çıkıp gol bulacağız diye savunmayı Konya Ovası'na döndürdük lan. Alo kimse yok geride. Allah'ını seven defansa gelsin. Tamam. Şimdi ileriye gelsin Allah'ını seven. Arda Güler. Arda ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz ya Carlos? Ya fitil ediyorlar ya. Fitil ediyorlar ya. Al. Al işte. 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 Abi ben başıma geleceği biliyorum ya. Ya doksan artı bir ya. Bu sizin yapacağınız işin içine tüküreyim ben ya. Ya böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey yok ya. Ya vallahi ayıp billahi ayıp ya. Ya bu kadar olur anca ya. Ya doksan artı birde şu olacak iş miydi ya?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya ne oldu, eğleneceğiz mi şimdi ya? Ya ne oluyor lan? Takım dağıldı ya. Takım darma duman oldu, şuna bak ya. Ya abi Şampiyonlar Ligi bizim işimiz dedik. El Clasico'dan geldik buraya, şu yaşadığımız senaryoya bak ya. Al işte ya. Ya abi Real Madrid'in Şampiyonlar Ligi'nden bu kadar erken elenmesi bir Arda'nın şansı mı ya? Bak Nacho nasıl üzülüyor ya. Yazık vallahi yazık billahi yazık ya. Şu an şu olanlara yazık ya. Adamlar iki tane uzun topla gol attı, helal olsun. Maçın adamı Mbappe oldu. Çok dağıldık ya. Takım bir anda mahvoldu, darmadağın oldu. Bir tuhaflaştılar, anlamadım ki neden böyle olduğunu. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Çok üzgünüz. Yani olgunluk açısından fark var demiş Arda maç sonu. Bu videodan bu kadar olsun. Arda Güler serisi kaldığı yerden devam edecek. Hedefimiz artık lig şampiyonluğu. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.